Merhaba arkadaşlar. Bu şal yeleğimizin şimdi dikim şeklini, dikilişini sizlere göstereceğim. Bu şekilde şöyle yan yana koyuyoruz. Önce şu arka kısmını dikelim. Daha sonra da yan kısımlarını dikerek yeleğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle bakın. En alttan başlayacağım dikmeye. Şu uç kısımlarını değil de şu içten olan ilmekler arkadaşlar bu şekilde. Şöyle uç kısım değil de içteki ilmeği alıyorum. Böyle. Ve yine bu taraftan yine en uçtakini değil bir ortadaki ilmekten alarak şöyle arkadaşlar birleştire birleştire gideceğiz. Bakın bu şekilde içteki ilmeği alıyorum. Şöyle. Böyle dikildiği zaman daha da güzel duracak. Bu şekilde içten içten ilmeklerimizi alarak yeleğimizi dikeceğiz arkadaşlar. Dikimi böyle olacak.
Bu şekilde arkadaşlar sonuna kadar böyle dikelim. İpimizi zaten şöyle çekince bakın şöyle şu zikzak kısımları birbirine denk geliyor arkadaşlar ve şöyle en başa kadar, son ilmeğe kadar, yani şurada arttırdığımız, bakın böyle tuttuğumuz zaman şu tek sıra olan kısım var ya, buraya kadar dikiyoruz. Şuraya kadar. O kısma kadar bu şekilde birleştireceğiz arkadaşlar. Daha sonra kenarlarını göstereceğim. Evet, bakın şöyle bütün şu zikzaklar her bir sırası birbirine denk gelecek şekilde diktik bakın. Şöyle ön taraftan tersten dikmedik ki şöyle güzel bir görüntü oluşsun diye, dikimi güzel olsun diye arkadaşlar biraz özen göstererek dikeceğiz burayı. Şimdi yeleğimizin ön yüzü bakın ortası da bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle yine aynı şekilde tam şu tek sıra haraşo olan kısımda, yani modele başladığımız haraşoya kadar olan kısma kadar, bakın buradan da burası şöyle buraya kadar da koltuk kısmına dikeceğiz ve yeleğimizi bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde dikeceğim burayı da. Şöyle şu zikzaklar arkadaşlar, bu şekilde gelen zikzakların hepsini birbirine denk getirerek dikmeye çalışacağım. Hemen şöyle şuradan ipimi sabitledim. Yine aynı şekilde şu kısımdan da bu şekilde birbirine sabitledim arkadaşlar. Yine tersten dikmiyorum. Yine yüzünden dikeceğim arkadaşlar. Bakın şöyle ortadan ilmek alıyorum. Şöyle tam ucundan da değil, ortadan ilmeğimi aldım.
Bakın arkadaşlar bu şekilde şöyle şurası en baş, bunu almayalım. Şöyle ortadaki ikinci kısımdan aldım. Bakın şu zikzakları birbirine denk getiriyorum arkadaşlar. Yine şu biten zikzakın dibindeki ilmeği alıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi şu tarafta yine bak şu en baştan almıyorum arkadaşlar. İç taraftan arkadaşlar şu zikzakın başındaki ilmekten alıyorum. Şöyle hafiften çektiğiniz zaman zaten bu kısmı da düzelerek devam edecek. Bakın yine zikzakın dibindeki ilmeği aldım ve bu şekilde arkadaşlar olacak. Bakın dikimi de böyle güzel oluyor. Bu şekilde zikzakları denk getirerek dikelim. Bu şekilde. Ve dediğim gibi şu modele başladığımız ilk haroşa bu taraf. Modele başladığımız ilk haroşa, şu tam haroşadan bahsediyorum. Şöyle şu kısma kadar, iki haroşanın birleşimine kadar burayı da böyle dikelim. Yine aynı şekilde diğer taraftaki yan tarafı da böyle dikelim arkadaşlar. Şuradaki modele başladığımız haroşaya kadar dikeceğiz. Bu şekilde dikelim. Daha sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yeleğimizi bitirdik. Şöyle diktik. Arka kısmı da böyle oldu. Çok güzel, çok şık bir yelek oldu arkadaşlar. Bakın büyüklüğünü de şöyle göstereyim size. Hemen hemen şöyle bir, bir buçuk karış kadar uzunluğu oldu arkadaşlar. Şöyle tam düzeltirsem şöyle yine bir karış, bir karış ve 1,5 karış kadar da yine genişliği, eni olmuş. Zaten haroşa arkadaşlar, giydikçe açılan bir model bu. Şöyle iplerini de tabii ki içine alacağız. Şu kısmından da yine pompon dikebilirsiniz, çiçek dikebilirsiniz şu kısmından. Böyle güzel, çok şık bir bebek yeleğimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.